Başkente uygulama üzerinden taksi gibi hizmet veren bir sürücüyü taksiciler tuzağa düşürdü. Yaşananları an be an cep telefonuyla hem kaydettiler hem de sürücüyü tehdit edip tartakladılar.
Bak bu arabasız kalacaksın. Yürü yürü. Fuat abi yürü. Yürü yürü yürü.
Uygulamadan araç çağırdılar. Hem tartakladılar hem de tehdit ettiler.
Kan dökülecek bak.
Ankara'da bir grup taksici sivil araçla taksicilik yapan sürücülerin uygulamasını kullandı. Yolcu gibi davranıp bir araç istediler. Başından sonuna kadar yaşadıklarını da videoya aldılar.
Şimdi bir araç çağırdık. Arkadaş geliyor. Yardıra yardıra geliyor. Burada biz devlete vergi veriyoruz. Araçlarımız yatıyor ondan sonra. Her aracımız 5-6 milyon sermayeye bağlamış. Evet.
Çağrıldığı yere yolcu almaya geldiğini sanan şoför neye uğradığını şaşırdı. Taksicilerin oyununa geldiğini anladı ama iş işten geçmişti.
Sen şimdi bu taksicilik yapıyorsun öyle mi? Ne güzel memleket. Biz peki şu arabalar 6 milyon niye verdik? Enayi miyiz biz?
Kardeş, bunun cezası çok ağır olacak.
Korsan taşımacılık yapan sürücüyü kendilerince cezalandırmak isteyen taksicilerden biri kaba kuvvete başvurdu. Küfür ve tehditler havada uçuşurken sürücü olay yerinden arabasıyla uzaklaştı.
Bak bu arabasız kalacaksın. Yürü yürü. Fuat abi yürü.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Elinize şamarıya gidersin.